Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyafetlerimi göstereceğim. Bakalım kıyafetlerim güzel mi? Bu arada videomuza başlamadan önce kanalıma hemen abone ol ve videoma da like at. Şimdi kıyafet yerine girelim. Arkadaşlar böyle yüzlerim var. Böyle güzel yüzlerim var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Böyle güzel yüzlerim var. Evet, böyle yüzlerim var. Evet. Bazıları yeni, bazıları eski. Fark etmiyor. Evet, yüzlerim de burada bitiyor zaten. Böyle yüzlerim var arkadaşlar. Şu kalsın. Saçlarım bu şekilde. Şöyle hızlıca göstereyim. Şu şekilde saçlarım var arkadaşlar. Sizi çok seviyorum bu arada. Bu arada şu an kanalıma abone ol ve videoma da like at. İşte böyle saçlarım var. Burada da bitiyor zaten. Şimdi tişörtlerime geçtik. Çok güzel de tişörtlerim var. Ama bayağı bir uzun sürebilir onları göstermesi. Bu arada şu an kanalıma abone ol. Hadi abone ol. Ve videoma da like at. Like, like, like. İşte böyle. Bir sürü kıyafetim var. İşte böyle güzel mi güzel kıyafetlerim var arkadaşlar. Güzel mi? Yorumlara yazın. Böyle güzel mi güzel kıyafetlerim var. Çok tatlılar değil mi? Bitmek üzere zaten şu an. Birazdan bitecek. Ne kadar fazla var ya. Ben de yoruldum arkadaşlar. İşte burada da bitiyor zaten. Şu saç kalsın mı? Tişörtümü de şu yapayım. Kalsın şu. Evet, şimdi pantolonlara geçtik. Böyle de tatlış pantolonlarım var arkadaşlar. Güzel değil mi? Ben çok seviyorum bu pantolonları.
Neyse. Şöyle güzel mi güzel pantolonlarım var. Evet, devam ediyoruz. Şöyle şöyle devam edelim. Neyse, zaten burada bitiyor. Şu kalsın. Şimdi şapkalara geçtik. Şöyle göstereyim. Allah'tan az şapkam var. Çünkü bayağı zorcu seçmek. Zor yani. Böyle tatlı mı tatlı şapkalarım var. Şapka istemiyorum zaten. Kulaklıklarım da böyle. En çok Hello Kitty kulaklığını seviyorum ben. Hello Kitty kulaklığı kalsın. Eldivenlerim böyle. Çok yorucu ya arkadaşlar. Siz böyle video çekecekseniz vallahi az kıyafet gösteririm. Ben hepsini gösteriyorum size. Şu kalsın da eldiven. Ayakkabılarım bunlar. Ay pardon. Şunu gösterdim atlayıp. Şöyle tatlı mı tatlı kıyafetlerim var. Yani ayakkabılarım. Neyse. Bitmek üzere zaten. 3, 2, 1. Bitti. Ayakkabılarım da zaten. Şu kalsın. Gözlüklerim Allah'tan çok az. Şöyle gözlüklerim var. Gözlük istemiyorum zaten. Maskelerim. Sona geliyoruz. Ve son çantalarım. Evet, böyle de tatlı mı tatlı çantalarım var. Şöyle göstereyim. Zaten burada da bitiyor. Şu kalsın. Arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum.